Bir çay molası verin de zihniniz açılsın.
Benim zihnim tam açıldı Şevki teyze. Kafamın içi havadar oldu püfür püfür.
Çay. Çing çong. Çing çong. Çay.
Kolay mı kızım, kolay mı?
Kolay olur mu bu kadar saçmalamak? Akla geleni yazıyor.
Aklıma yepyeni bir şey geldi.
Çayın içinden göründüler zar.
Aman Allah korusun. Şakir evladım, ne oluyor?
Yepyeni bir hikaye doğuyor. Çayın çok içildiği bir uzak doğu ülkesine gidiyoruz Perihan.
Aman ben gelmeyeyim, uzak doğu çok uzak.
Geleceksin. Gelmezsen harakiri yaparım. Perihan. Anjinsan. Ya! Kendine has güzelliği, şiiri ve sihiriyle Uzak Doğu'nun büyülü ülkelerinden birinde geçiyor hikayemiz Perihan.
E geçsin bakalım Şakir, geçsin.
Hem de çok eskiden geçiyor Perihan. Saygılı, nazik ama aynı zamanda da savaşçı insanların arasında geçiyor hikayemiz. Evet Perihan, bu savaşçıların en ünlüsü ama en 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 ünlüsü de mesela bir çay çek. Yaşlı bilgin Hogimoto diye de bir adam var.
Ee,
Bir çay çek bu yaşlı adamın biricik kızına aşık.
kimmiş o kız?
Harika bir kız. Çok güzel, çok cici. Adı da Fuji Mama.
Allah seni nasıl bilirse öyle yapsın Şakir.
Sen şimdi olaya bak, olaya.
Hey. Hey. Hadi. Yeme. Yeme hadi. Hey. Hey. Ya.
Yame.
Terlik Tokyo, Takamogo.
Yamemate. Yamemate. Fujiyama kes çalışma. Os. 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 Kes. Kes be. İyice yetiştiniz. Hepimizin patronu, ünlü bilgin Hogimoto'nun biricik kızı Fujimama'yı koruyabilirsiniz. Size güveniyorum. Bu köşke erkek sinek bile giremez.
Fujimama, Fujimama, ben geldim. Nöbetçilerden gizli içeri girdim. Niye konuşmuyorsun Fujimama?
Sende kafa yok o. Ben yapıyor yogo.
Ha, yoga yapıyorsun. Ah sevgilim, yoga yapacağına keşke şöyle bir pirinç pilavı yapsaydın.
Öf bir çay çek, aklın fikrin gırtlakta.
Ne yapayım Fujimama? Ben fakir bir Japon yapıştırıcısıyım. Sa- savaşçısıyım. Sense zengin alim Hogimoto'nun kızısın.
Beni üzüyorsun bir çay çek. Önemli olan aşktır.
变作一阵雨，用爱凝成小雨，飘落在你身上，把你寂寞洗去。当你无叹息，
Olmaz, olamaz. Su akmayınca kova dolamaz. Domatesin çekirdeği vardır, çekirgenin kanadı dardır. Bana kalırsa kızımın odasında birisi vardır.
Çek, çek. Elini çek, elini çek, elini çek, elini çek. Çek elini. Ha, hey, Hogimoto şıngırak çalıyor. Kızı tehlikede. Çabuk silahlarınızı alın fırlayın. Çabuk olun, çabuk olun hadi. Os. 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 Ya bırakın şimdi osu mosu ya. Ya çabuk olun, silahlarınızı alın çabuk. Hadi çabuk. Aa, başlayacağım osunuza. Çabuk hadi. Hadi ya bırakın hosu tosu çabuk gidin hadi. Hadi. Hadi ya ne duruyorsunuz? Hadi. Hadi. Hay!
融在你的心里，
Ah, eyvah, sana aşk şarkısı söyleyince babam anladı.
Keşke marş söyleseydin.
Çabuk kaç buradan, bir çay çek, muhafızlar seni kesebilirler.
Tokaramatsu.
İyi su, iyi su.
En güzel meyve elmayla nar. Kızım bu odada kim var?
Görmüyor musun baba, kimse yok burada.
Görmüyor musun işte, görmüyor.
Görmüyorsak da sağır değiliz. Aküto muto açma. Kaçma. Kaçma.
Kaçacağım tabii ama saçma.
Çabuk ol, koş ol. Gel, ya gelsene be, gel. Anne.
Mogote mişko, korkak şişko.
Hey. Hey. Hadi bakalım bunu da yensene. Tanıdın mı? Ülkenin en iyi savaşçısı o.
Aa, az pilav çek.
Ha, demek tanıdın beni.
Tanımaz olur muyum az pilav çek? Ben senin kardeşin bir çay çek.
Oh. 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 Bunca yıldır neredeydin? Canım kardeşim benim.
Bir inşaat firmasına girmiştim.
Ha.
Patagonya'da asma köprü yaptık.
İyi.
Daha yeni döndüm.
Oh.
Az kaldı. İki kardeşi birbirini öldürtecektim. Yazıklar olsun bana. Ben en iyisi harakiri yapayım.
İyi, sen bilirsin abi.
Hadi hos.
Ha, o...
Ay!
Neyse mühim değil. <laughs> Ee, anlat bakalım.
As.
Annem nasıl? Ben yirmi yıldır görmedim biliyor musun?
Sorma az pilav çek. Annem yaşlanınca geyşalık yapamaz oldu.
Aa.
Bir gün bir turisti yıkarken boğdu.
Vay be.
Şimdi hapiste.
Vay. Peki ya babam nasıl?
Babamın durumu iyi.
İyi.
Evin arkasındaki atölyeyi büyüttü. Günde elli tane bilgisayar yapıp ihraç ediyor.
Köşeye dönün desene.
Köşeyi döndü ve köşede oturan genç bir geyşa ile yaşıyor.
Ah ah kardeşim ah. Biz evi terk etmeyecektik. Ailemiz perişan oldu.
Ah! Ağlama. Ağlama.
Ağlamayayım da ne yapayım?
İstersen sen de harakiri yap.
Aa, hay aklında bir yaşa.
Al.
İyi ki söyledin ha. Hadi us. Hadi eyvallah, eyvallah.
Hadi.
Ha! Hugo Muto vay! Yuttu enayi hay! Ya! Ya!
Dinle çekirge. Şey, dinle kızım. Hiç düşündün mü bulut olmazsa niye yağmur olmaz? Yağmur olmazsa niye çamur olmaz? Çamur olmazsa niye çizme giyilmez?
Ya bunları düşünmek lazım. İnşallah bir çay çeki öldürmemişlerdir.
Bir çay çekti kim Fujiyama?
Benim efendim.
Hı?
Deprem oluyor. Korkma sevgilim.
Aman canım ne korkacağım bu ayki seksen beşinci deprem.
Bahar gelince ağaçlar dallanır, deprem olunca her şey sallanır. Ah oğlum!
Aman baba sen dikkat et sallanma. Baba, babacığım. Kalkınız.
Kızım, kuzucuğum, görüyorum, görüyorum.
E tamam görüyoruz.
Eyvah babam her şeyi gördü.
Ben artık gözüne görünmeyeyim.
Hayır evladım gitme. Bu kızı kötü yola itme. Sen gidersen bu ne yapar?
Evde pirinç pilavı yapar.
Ben bütün gün pilav yapmak istemiyorum baba. Ben bu bir çay çeki seviyorum.
Tamam evladım, öyleyse ben de seni ona veriyorum.
Bir geldim depremi başlattım. Peşinden babanın gözünü açtım. Benden iyi damat mı olur?
Canım de bana pilav yapayım sana.